Ay tutulması, dünyanın güneş ile ay arasına girmesi ve ayın dünyanın gölgesinde kalması sonucu oluşur. Dünya, ay ile güneş arasında tam olarak konumlandığında dünyanın gölgesi ayın yüzeyine düşer fakat karanlıkta kalmaz. Atmosferden geçen güneş ışınları ayın yüzeyine ulaşarak onu loş bir şekilde aydınlatır. Atmosfer kısa dalga boyundaki mavi ışığı dağıtırken uzun dalga boyundaki kırmızı ışığı geçirir. Bu yüzden ay tutulma anında kızıl ve turuncu tonlara bürünür. İşte bu olaya kanlı ay tutulması adı verilir. Bu sene 7-8 Eylül tarihlerinde gerçekleşecek olan tutulma ülkemizin semalarında çıplak gözle izlenebilecek ve gökyüzü meraklıları için heyecan verici bir olay olacak. Kanlı ay tutulması gökyüzünün bizlere sunduğu nadir ve görkemli doğa olaylarından biridir. Siz de 7-8 Eylül gecelerinde gökyüzüne bakmayı ve evrenin büyüleyici renklerini keşfetmeyi unutmayın.